Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizinle birlikte Agarz oynuyoruz. Şimdi Agarz'da hemen. Agar bildiğim üzere bu arada mobilde şu anda oynanamıyor benim bildiğim zaten. Zaten Agar çarpma diye biliyorum. Yani Agario'nun çarpması, zaten böyle bir sürü oyunlar var bildiğiniz gibi. Agar serilerimize devam ediyoruz. Wings IO falan filan, yani IO, Agar falan filan. Bu tür oyunları oynamaya devam edeceğim tabii ki de. Onun dışında oynamayı istediğiniz oyunlar varsa tabii ki de yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada Agarz'a devam etmemi istiyorsanız, yani bir tane daha Agar videosu çekmemi istiyorsanız da onu da yorumlara yazabilirsiniz. Bu kadar. İsterseniz hemen başlayalım. Zaten başladık da. Şimdi FFA 41'deyiz ve 24 dakikası var şu an bitmesini yani dakikamız daha. Evet. Şöyle yavaşça gidelim. Ne oldu lan?
Warning, do not enter this game if you're under 18.
Tövbe tövbe. Ne oluyor lan? Ben bir video durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, az önce ne oldu ben de anlamadım. Fakat şimdi FFA 40'dayız. Ay yine kafayı yedi bu. Evet, FFA 40'tayım şu anda. Az önce zaten FFA 42'deydim. Böyle iyice bir kafayı yiyor bu. Saçma sapan sitelere mi giriyorsunuz? Bu arada ben az önce yazmış mıydım? Evet, onu unuttum. Ve şimdi ne oldu ya? Ve şimdi ne oldu? Ya sabır, ya sabır. Hadi. Ben bir şey yazdık, yine ne oluyor? Arkadaşlar görüyorsunuz bilgisayar iyice çökmüş durumda yani. Şimdi FFA 53'e attı. Görüyorsunuz ben şu an kafayı yiyeceğim. Neyse ben yine videoyu durdurayım artık. Kafayı yiyeceğim. Bu kadar amatörleştirdi beni ya. Evet arkadaşlar sonunda. Hadi FFA 53'teyim hadi. Hadi. Hadi lan. Hadi. Okey. Tamam, hele şükür ya. O FFA 53 49 dakika falan var. 49 dakika 10 saniye 10 saniye. İyiymiş yani yine. Evet. Şimdi şu anda arkadaşlarımla oynamıyorum. Ha bu arada arkadaşlarımla oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Veya sizinle oynamayı istiyorsanız onu da yorumlara yazabilirsiniz. Ben ne yapıp edip bulurum diyenleriniz varsa. Gerçi ben diyorum arkadaşlar. Neyse. Evet, şu anda hemen bakalım. Falan filan. O şu karakterimi alayım bakalım. Eyvallah bebiş. Eyvallah, onları oraya sen de bulmuşsun. Eyvallah şu eyvah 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 Şahin.
Of, hadi hadi koçum. Kim niye küfrediyor? Neyse. Ben en iyisi şu anda bir D D D. Neyse ben videoyu durdurup bayağı büyük geleyim. Evet arkadaşlar, hele şükür yeniden başlayabildim. FFA 29'dayım şu anda. Az önce çok hunharca öldürüldüm. Resmen bana büyük bir pusu. Hadi şuradaki büyük yemeği alalım. Artık ooo, ne oluyor lan? Neyse ben bunların içinden geçebilirim, öyle değil mi? Çünkü ben küçüğüm. Oh yeah, evet ben küçüğüm. Hadi bana gelin, hadi bana gelin, hadi bana gelin. Allah rızası için bana gelin ya. Evet. Şu anda ne olduğunu ben de anlamış değilim. Hiçbir şey anlamıyorum. Böyle oyunlar batsın. Evet, FFA 29'da 18 dakika 50 saniye. Hadi sana olmadı, 40 saniyelik bir zamanımız var. Hadi ölene kadar bekliyorum. Of ya, öf, ben böyle oyun. Ya ben neden akar çekiyorum? Ama tabii ki de her tür oyunu çekmek için elimden geleni yapıyorum. Her tür, her tür. Hadi koçum. Ya şöyle senin etrafında. Dur bir. Şöyle yemek atıyoruz. Aha tamam. Bölünüm. Hop, değdirmeden geçtik. Hop oba. İşte bu büyük yemleri toplayacağız şimdi. Eyvahlar olsun, yine bir sanırım muhtemelen ile benim bilgisayar yine kasmaya başladı. Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun. Yine mi ya? Defolun gidin ya. Gidin, gidin, gelmeyin. Hileciler, bugcılar, lagcılar, her türlü ezikler, nooblar. Al bakayım, sen miydin lan? Ha, team olalım. Al, al, senin team olduk. Lan alsana kodum. Al. Allah'ım ya. Hadi team olalım yazın. Team olalım hadi. Team olalım demiyor muydu?
Abi eyvah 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 ya, yürüyün gidin. Eyvahlar olsun sizin gibilerin. <gasps> Eyvah, gidiyoruz biz. Ay. Ay. Ay gidin hileciler, öküz gibi büyükler. Tiplerinize koyayım ben sizin. Şöyle gidelim. Hop. Hop. Hoba. Şöyle birazcık daha bölünelim. Ben bölünmeyi seviyorum bu oyunda. Bu oyunda bölünmek güzel. Ama Agar.io'da bölündüm mü geri toplanamak çok zor yani. Bu oyunda yemler de büyük. Agar.io'da bittik küçücük remleri kocaman adamları avlıyor. Sonra bize ne kalıyor? Hiçbir şey. Sonra bize hiçbir şey kalınca haydi haydi abi şunları al. Haydi abi şunları al. Haydi. Oha oha oha. Kaç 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 kaç. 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 Ne oldu ne oldu ne oldu, ne diyordun, ne he he söyle. Ya Rabbi sabır. Team'im yok artık hiç kimseyle. Hadi hadi kaçalım, hadi kaçalım, bak yine büyük adamlar büyük büyük işler yapıyorlar, hadi. Hadi bilgisayar kasıyor zaten, hadi. <laughs> Abi nerede olsa bak var, nerede olursa bilgisayar kastıracak. Bana bela mısınız ya, bana bela mısınız? Şu taraftan, şu taraftan, şu taraftan. O taraftan, o taraftan, o taraftan. Abi hayır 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 ya, yapma ya. Öf anasını satayım ya. Abi çok kötü lan, her yerde adam var. Hayır hayır, defolun gidin. Hadi. Abi eyvahlar olsun, gittik. Abi eyvahlar olsun. Ben böyle bir şey görmedim ya. Hepsi toplanıp bana oynuyorlar ya. Bu turda sonuncu turum olsun. Artık ölürsem devam etmem. Yok. Bunu böyle oyundaki team arkadaşlarıyla yapmayacaksınız. Alacaksınız arkadaşlarınıza, gir kanka FFA 12'ye diyeceksin. Salla bir tane FFA. Yürü be. Yürü be. Bir yerde buluşun, yürü be. Ama yok. Hata bende. Oh, hadi.
Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi canım. Hadi benim balığım. Bal gibisin belli oluyor. Bak bak bu adam kaçıyor. Bak bak o adam neden gelmiyor oğlum? Hadi bana yem ol. Hadi bana yem ol. Aa bak. Hadi bana yem ol. Hadi. Hadi koçum bana. Kim bana yem olacak? Kimse tabii ki de. Gel gel. Ay ben senin yapacağın işinde dişinde. Abi yapma. Abi yapma abi abi abi. Abi yapma abi. Abi yapma abi. Hadi hadi aynen büyüdük gidelim hadi şimdi. Eyvahlar olsun. Şimdi biz bitebiliriz. Birader sen çatıyor muydun lan bize? Hı, şöyle büyüdük. Okey ya. Yine büyüdük. Şu yazılar nedir? Yazı yazış tipinize koyayım. Yaz. Yazı yazış tipinize koyayım. Bu nedir ya? Sensin lan o. RC Malik. Malik. Tipik. Noob. Lan nereye istiyorsun lan? Gelsin bak senin bak benim. Ya of annesi ya. Biz en iyisi bir olay yerine gidelim. Harbe gidelim. Şu anda çok tepedeyim. Ve al işte ya. Takip ediliyormuşuz. Hadi. Hadi. Beni yemeyin. Beni yeme. Şöyle bak mama attım sana. Mama atayım mı sana da? Yok atmayacağım sana. Koşu hızınıza, her şeyinize alayım. Sonra onlara koyayım. Ben atayım arıyormuş. Ama üzgünüm dostum. Olmaz. Bu arada hala sıralamaya giremedik ya. Bu nedir ya? Hala sıralamaya giremedik. Sıralamaya neden giremiyorum ya? Of. Evet. Güzel. Şu adamı alabilir miyiz? Hadi alırız. Hadi. Ay hadi. As. Çabuk koş, çabuk koş, çabuk koş, çabuk koş, çabuk koş, çabuk koş, çabuk koş. Çabuk koş, çabuk.
Bak çocuk, seni yemek istiyorum. Seni anlamak istiyorum. Hadi Ömer, Ömer, hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi bu arkadaşa yardım et. Aa, buradasın demek sen ha. Sen miydin o? Gel sen gel, gel, gel. Gel sen gel, gel, kaçma. Kaçma lan. Kaçmasana noob. Şş, lan nerd. İnek gözlüğü takmış ezik. Lan nerd. Gel sen buraya, gel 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 gel. Lan tövbe tövbe şeyler göstertmeyin lan. <gasps> Sizin. Bak sizin gibi şerefsizlerin. Hay ben sizin. Oradan görselden çıkartmak için. Şimdi sizi yiyeceğim. Tövbe ya. Evet, bay bay. Ölüme doğru giden yolculuğumuzun sonuna geldik. Ben hala alkış yapıyorum. Ben bir enayi miyim sanırım, evet öyleyim. Evet. Oh, ben bir daha bu oyunu oynarsam iyi olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Gaze'ye kesinlikle devam et yazarsanız belki devam ederim. Aslında aynen devam et yazarsanız devam edeceğim. Arkadaşlarımla da oynayabilirim. Yorumları istediğinizi yazabilirsiniz. Ben bir daha ancak siz yazmazsanız Agar'da oynamam. Video dışında da oynamam. Hay ben bu Agarz'ın dı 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 dı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.